Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız ile ilgili bir sorumuz var. Bunu sizler için çözeceğim. Yalnız bu videoları beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalımız sizlerle birlikte büyüyor. Şimdi hemen sorumuza bakalım. Deneyli sorularda arkadaşlar şunu yapıyoruz. Maddelerden birinin derişimini sabit tutacağız. Bakın 0,2, 0,2 şeklinde birinci ve üçüncü deneylere bakıyoruz. X'in derişimi sabitken Y'nin derişimi 2 katına çıkmış. Hemen hızı kontrol ediyorum. Hız değerimiz de 4 katına çıkmış. O zaman y'nin karesi diye yazmamız gerekir. R eşittir diyorum hız denklemini yazarken. K çarpı y'nin karesi olacak. Benzer şekilde bu defa y'yi sabit tutalım. X'in değişimine bakalım. 2 ve 3. deneylere uygun. Bakın y sabit. X yarıya düşmüş. Hızımız da yarıya düşmüş. O zaman birinci dereceden yazmamız gerekiyor. X'i de birinci dereceden yazdık. Hız denklemini bulduktan sonra bizden K'nın değerini sorduğu için deneylerden herhangi birini seçebilirsiniz. Ben birinci deneydeki değerleri kullanacağım. O zaman R eşittir dedik. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 yani. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir K çarpı Y'nin değeri 10 üzeri eksi 1 karesini alırsanız 10 üzeri eksi 2 çarpı X'in değerini yazacağız. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Şimdi burası arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 yapıyor. Karşı tarafa atarsak K eşittir olur. 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 diye yazılabilir. 5'i 2'ye böldüğümüz zaman 2,5 yapar. 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 1 geldi. Bu da arkadaşlar 0,25'tir diyebiliriz. Baktığımız zaman cevabın C şıkkı olduğunu görmemiz mümkün.